Herkese yeniden merhabalar, hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Aralık'ta gerçekleşecek Yengeç Dolunay'ından bahsedeceğiz. Artık hem ayın hem de senenin son dolunayı, yeni yıla bu dolunayla birlikte giriyoruz e, aslına bakarsanız. Dolayısıyla bence biraz daha dikkat çekici duruyor. Zaten e, Merkür Retrosu altında gerçekleşecek bu dolunay. Dolayısıyla e, böyle detaylarda önemli bazı konulara işaret edebilir. E, Şimdi Yengeç Burcu'nun dört derecesinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla e, ev, aile konuları, bunlarla ilgili bir gündemin sonuna geliyoruz mesajı var gökyüzünde. Yani atıyorum bir e, ev alma, ev taşıma konunuz vardıysa artık hani sonuna geliyorsunuz. Ya istediğiniz gibi o evi alıyorsunuz, taşınmayı gerçekleştiriyorsunuz ya da fikrinizden vazgeçiyorsunuz ve bir sonraki zamana, aya belki bırakıyor olabilirsiniz. Ya da evlilikle ilgili hazırlıklar yapan e, biriyseniz belki bu hazırlıkların hani sonuna gelmiş olabilirsiniz. Buna işaret ediyor olabilir. Yine ilişkilerde, özellikle de kadınlarla ve anne ile olan ilişkilerimizde de e, bazı gündemler ortadan kalkabilir. Atıyorum mesela bir küslük vardıysa bu küslükler sona erebilir. Ya da Ee, anneyle olan ilişkinizi, kadınlarla olan ilişkinizi tekrar sorgulamak, değerlendirmek isteyebilirsiniz. Belki bu anlamda eğer e, öğrenciyseniz ve aile evinde kalıyorsanız belki tek başınıza, e, belki arkadaşlarla neyse artık e, başka bir eve çıkmak ya da bir yurda taşınmak ya da başka bir yol bulmak kendinize söz konusu olabilir. Bunu ancak hani detaylarını bireysel haritalara baktığımızda bulabiliriz, keşfedebiliriz. Genel olarak sevgi temelli aile, anne ve evlilik üzerinden ortaya çıkan bazı gündemler var gibi duruyor. Bekarlar için, hayatında birisi olmayanlar için belki sevgiye bakış açılarını değiştirdikleri bir zaman, değiştirecekleri bir zaman başlıyor diyebilirim. E, belki bu anlamda flörtleri vardıysa, aklında birileri vardıysa onlarla ilgili son dönemeçlere giriyor olabilirler. E, biliyorsunuz dolunay temaları e, değerlendirme yapma, muhakeme yapma zamanlarıdır. Dolayısıyla bu hayatta sizin için nedir değerli olan, nedir önemli olan, sevgi nedir, tüm bunları düşüneceğiniz, tartışacağınız e, bir zaman dilimi başlıyor diyebilirim. Tabii yengeç biraz hani dışarıdan sert bir kabuğu vardır. Dolayısıyla da hırslı, E, azimli, kafasına koyduğunu gerçekleştiren, e, hatta bunun için etrafını da hareketlendiren e, bir e, özelliği de vardır. E, ama içi son derece yumuşaktır, duygusaldır. Dolayısıyla belki de içindeki bu duygusallığı belli etmemek adına bu kadar çok e, e, belki de zaman zaman sert duruyor olabilir. E, biraz daha yengeçleşiyoruz. Yani yengeç burcu olmasak bile e, haritamızda illaki yengecin bulunduğu bir ev var, öyle değil mi? Dolayısıyla bu dolunayla birlikte biraz daha yengeçvari sanki hareket etmeye başlıyoruz diyebilirim. Bu anlamda hani yengecin hırsından, azminden bahsettik ama e, yengeç e, bir hedef belirlediğinde o hedefe böyle hani tıpkı e, yengecin hareketlerinde olduğu gibi böyle yan yan gitmeyi sever. Yani böyle bir koç gibi, bir boğa burcu gibi böyle e, bodoslama mı diyelim artık, ne diyelim, hani dan diye konuya dalmaktansa biraz daha etraftan etraftan dolaşarak merkeze ulaşmayı tercih eder diyelim. Dolayısıyla e, bitirmeye çalıştığımız konular öyle pat diye bitmeyecektir. E, mutlaka yine son bir dönemeç, son bir mesela bir ayrılık gerçekleşiyorsa illa hani gerçekten e, emin miyiz, değil miyiz, son bir check-up'lar belki bu anlamda yapılabilir. E, hedeflerimize ulaşmak konusunda da yine e, böyle emin ola ola, e, hani temkinli ola ola, yavaş yavaş da olsa hedefe ulaşma durumu vardır. Bu her şey için geçerli. Hedefiniz neyse hayatta, iş olabilir, para olabilir, aşk olabilir, ev olabilir. Bunlarla ilgili e, sizi demek ki yavaş ama emin adımlarla ilerlemek anlamında bir motivasyon bekliyor diyebilirim. E, tabii haritaya baktığımızda en başta da e, söyledik mi hatırlayamıyorum. Merkür Retrosu altında gerçekleşiyor bu e, dolunay. Dolayısıyla Merkür Retrosu bir de gerileyerek şimdi Yay burcuna da girdi e, ve buradaki Mars'la da kavuşum yapıyor. Sözlerimize çok dikkat etmeliyiz. Yani patavatsızlıklar yaşanabilir, yanlış anlaşılmalar yani mümkün olabilir ve çünkü şöyle de bir şey. Merkür zaten Yay burcunda biraz zararlıdır. Yani biraz oralarda kendini ifade etme konusunda çok teorik, çok felsefik kaldığı için pratiklikten biraz uzaklaşmıştır. O yüzden zaten bu kadar her şeyi büyütme e, durumundayız, motivasyonundayız. E, her fikri, bize söylenilen, bize yapılan her davranışı, her sözü biraz daha farklı anlama meyilindeyiz. Bir de üstüne retro olunca yani yanlış anlaşılmalar, patavatsızlıklar, iletişim krizleri, kazaları yaşanmaması elde değil. Dolayısıyla e, her zamankinden çok daha dikkatli olmamız gerekiyor. E, ve üstelik Mars'la kavuşan bir Merkür var. Dolayısıyla bu anlamda e, taraf tutma gibi bir motivasyondan çıkmamız gerekiyor. Daha esnek olmak, daha hayatı çok yönlü değerlendirmek bize kazandıracaktır.
E, bu mesela bir kariyerle ilgili, bir yatırımla ilgili bir kararı da ilgilendiriyor olabilir. Bildiğimizi okumaktansa biraz daha danışmanlık almak, biraz daha esnek düşünmek, gerektiğinde sabır göstermek kazandıracaktır diyebilirim. E, dolayısıyla evle ilgili, aileyle ilgili, ilişkiyle ilgili o bitirmemiz gereken durumlar vardı ya, bu durumlar e, esnasında gereksiz kavgalar, yükselmeler yaşanabilir. İşte oralarda haklıyken haksız duruma düşmek, gerilmek e, ya da e, bir durumu fazla abartmak, dolayısıyla da kazanacakken kaybetmek durumları da gerçekleşebilir. Güzel ayrılmak da bir erdem, güzel ayrılmak, iyi hatırlanmak da önemli. Buna da dikkat edersek e, yine biz kazanırız diyebilirim. Aynı zamanda dolunay haritasına baktığımda Akrep Burcu yükseliyor. E, dolayısıyla e, yani burada bir krizi çekme durumu var zaten. E, ama aynı zamanda da Akrep Burcu ortaklı ilişkileri anlatır. Dolayısıyla özellikle de ticaret hayatında, uluslararası ticaret konularında, yabancılarla ilgili alanlarda e, böyle bir e, ortaklaşmalar ya da var olan ortakların, ortaklığın bitmesi gibi durumlarda yaşanabilir. Ama Akrep Burcu her zaman dönüşüm temasıyla ilgilidir. E, biz e, hayatta dönüşebilmemiz için hayata güvenmemiz gerekiyor. Kendimizi hani bu konuda e, görece biraz daha teslimiyet içerisinde tutarsak e, o geleni de iyi karşılarız. Tabii bu çok felsefik bir konu. Görece yani e, kişiden kişiye değişebilen bir konu. Buralarda çok vakit kaybetmek anlamlı olmayabilir. Özellikle de bireysel geldiğinizde kendi haritanız için yorum alma e, talebinde bulunduğu, e, bulunduğunuz zaman bunları daha detaylı konuşmak daha iyi olacaktır. Genel olarak e, dediğim gibi sevgi, merhamet, ilişkiler ve evle ilgili konularda, aileyle ilgili konularda bir sonlanma var. E, iletişime özen gösteriyoruz. Krizi çekmektense krizi çözmeye odaklanıyoruz. Bunlara dikkat edersek sağlıklı bir dolunay geçiririz. E, herkese güzel dolunaylar diliyorum. Bireysel yorum almak için melysid nokta com üzerinden bana gelebilirsiniz. Ee, sabah yedi öğlen on iki arasında yorumluyorum ama yedi yirmi dört online'ım. Her zaman beklerim. Kendinize çok dikkat edin. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum. Umarım sağlık, başarı, para, mutluluk ne istiyorsanız hayatta gerçekleşir. Ee, kazasız belasız bir yıl olsun hepimiz için. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.